Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda Türkçesi varken yarışması yapıyoruz. Neydi Türkçesi varken yarışması? Bazı kelimeleri artık günlük hayatta o kadar sık kullanıyoruz ki bunların yabancı kelime olduğunu farkında değiliz. Ama bu kelimelerin aslında Türkçe karşılıkları var. Ve biz onları kullanmanın daha doğru olacağını düşünüyoruz. Değil mi Cansu Melek?
Yes, yes.
Evet. Bu konuyla ilgili daha önce bir tane daha yarışma yapmıştık. Şimdi tekrar yapıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman başlayalım. Emir ve Cansu Melek geldi. Mouse.
Fare.
Emir daha çabuk. Cansu Melek de doğru cevap verdi ama azıcık geç kaldı. Modern.
Çağdaş.
Çağdaş. İsmail devam ediyor. Cihangir yerine geçti. Ekstra.
Fazla.
Fazla. Çınar yerine geçerken Ayşe Veli yarışmaya devam ediyor. CV.
Özgeçmiş.
Özgeçmiş. Ahmet Furkan devam ediyor. Umarım hepinizin ileride çok iyi özgeçmişleri olur ve çok iyi işlerde çalışırsınız. Ve hepiniz bana bakarsınız. <laughs> Evet, geliyor. Show.
Gösteri.
Çok yakın. Davet. Davet.
Çağrı.
Çağrı. Çok güzel. Aydınur devam ediyor. Kaan ve Elinur geldi. Hakiki. Hakiki. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Var mı? Tek bir örnek veriyorum. Ayakkabıların hakiki mi? Ne kullanabilirim? Kim kaldırdı önce? Çınar.
Eski.
Hayır.
Yeni.
Hayır. Söyle.
Güzel.
Hayır.
Öz.
Hayır.
Gerçek.
Gerçek. Hakiki, gerçek. Hani sahte ayakkabılar oluyor ya. Onun için kullanılabilir. Evet. Ömür, Zehra ve Eylül geldi. Grev.
İş bırakma.
İş bırakma. Umarım büyüdüğünüzde tüm haklarınız verilir de iş bırakmazsınız. Didem ve Esma Nur geldi. Faul.
Faul. 5, 4, 3, 2, 1. Ama sen az önce cevap verdin mi?
Hayır.
Söyle Kerem. Hata! Kerem geri dönüyor. Didem ve Esma Nur ne yazık ki yerine geçiyor. Esma Nur, aslında senin bunu bilmen lazım. Wushu yaparken faul yapmıyorsunuz mu? Allah, kamera gidiyor. Wushu yaparken faul mol yok mu? İşte orada hata yapmış olmuyor musun? Ah Esma Nur ah. Eski wushuculardan kim kaldı? Devam ediyoruz. Buyurun.
Ay hocam affedersiniz. Rahatsız ettim.
Birazdan, birazdan.
Derya hocanın sınıfını soracağım.
Karşı tarafta. Evet, devam edelim. Reklamları izlediniz. <laughs> Poşet.
Çuval.
Sen cevap verdin. Poşet. Şu elmaları poşete koy Hanife Su. Hayır. Sanırım Serkan önce. Serkan. Poşet. Torba. Serkan geri dönüyor. Evet. Kim geldi? Şahit ve Aybike geldi. Minimum.
En az.
Benim sana olan aşkım minimum. Aybike, gidebilirsin bebiş. Geliyoruz. Musa ve Rüzgar. Profesyonel. Profesyonel. Sen bu işte bir profesyonelsin. 5, 4, 3, 2, 1. Cristiano Ronaldo futbolun profesyonelidir. 1, 0. Kaan.
Uzman.
Profesyonel. Hayır. Usta. Hadi bakalım. Ustayla Şahit geri geldi. Şu kamerayı bir ayarlayamadım. Bu yeni tutacağı kullanamıyorum. Döküman.
Belge.
Belge. İsmail devam ediyor. Ahmet Furkan ve Ayşe Beril geldi. Teklif.
Öneri.
Öneri. Ayşe Beril devam ediyor. Ahmet Furkan yerine geçiyor. Kerem ve Aydanur. Hazır mıyım?
Evet.
İmkan.
Olanak.
Olanak. Kerem devam ediyor. Aybike ve Eylül geldi. İhtimal.
Olanak. Olasılık.
Olasılık. Tek bir ihtimal var. Metafiziksel ihtilal. Bu da cezalı şarkısı, geçebilirsin. Eylül yerine geçti Aybike. Devam ediyor. Şimdi bir yarı final belli olacak. Gerçi iki yarı final belli. Zanlı.
Suçlu.
Hayır. Zanlı.
5, 4, 3, 2, 1. Eylül, hemen geri mi döneceksin?
Tanık.
Zanlı, tanık. Hayır. Var mı cevap? Tanık değil. Çok yakın ona. Tanığa çok yakın. Kerem?
Sanık.
Sanık ve yarı finalisti seçmeden yarı finalistler belli oluyor. Şimdi buradan sonra siz geri gelemiyorsunuz. 3'te 2. Anlaştık mı? Kıymet. Eller kaderi kıymet.
Der.
Bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Der. 1-0. Mevzu.
Konu.
2-0'la Ayşe Beril finalde Şahit yerine geçti. Kerem ve Aybike arasındaki son finalist belli olacak. Finish.
Bitiş.
Çok yakın. Festival.
Şenlik.
Çok yakın. Konferans.
Konuşma.
Konuşma. 1-0. Detay.
Ayrıntı.
Aybike 2-0. Kerem'i alkışlıyoruz, yerine geçiyor. Finalistlerimiz belli oldu. Ne haber finalistler?
Ayşe.
Hazır mıyız? Ayların kapışması <laughs> geliyor.
Önceki yarışmada da finalde Aybüke ile ben vardık.
Ha? Öyle mi olmuştu? Hadi bakalım, geliyor. İnternet.
Genel ağ.
1-0. Burada 5'te 3. Tamam mı? Korner.
Köşe.
Çok yakın. Limit.
Sınır.
2-0. Design.
Tasarım.
3-0'la Aybüke'yi alkışlıyoruz. Ayşe Beril'i alkışlıyoruz. Kendimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza, bildirimleri, hoşça kalın.